Yapılan iyilik boşa gitmez. Allah'a inanmayan bir adam vardı. İnançsız olmasına rağmen Allah'ın yarattıklarına son derece merhametliydi. Nerede yaralı bir hayvan görse onun yaralarını sarardı. Muhtaç insanlara yardım ederdi. Hiçbir canlıya zarar vermezdi. Bu inançsız adam bir gün kuşlara yem atarken onu komşularından biri gördü. Komşusu ise son derece imanlı biriydi. Allah'a ibadet etmeyi çok seviyordu. Komşusunun inançsızlığından dolayı üzüntü duyuyordu. Onun Allah'a inanmasını ve ibadet etmesini çok istiyordu. Çünkü komşusu inançsızdı ama tam Allah'ın istediği bir ahlakı vardı. Allah'a inanan komşu, sen hayır, iyilik yapıyorsun ama kendini boşuna aldatıyorsun. Allah'a iman etmedikçe yaptığın bu iyilik Allah katında makbule geçmez dedi. İnançsız adam ise, ben de biliyorum kabul olunmayacağını. Madem ki Allah'ın her şeyi gördüğünü, bildiğini söylüyorsun, gören bilen bir Allah bu yaptıklarımı görmez mi? Dedi. İnançlı adam, elbette görür ve bilir dedi. İnançsız adam, öyleyse onun bilip görmesi bana yeter dedi, kuşlara yem atmaya devam etti. Aradan uzun bir zaman geçti. İnançlı adam hacca gitti. Kabe'yi tavaf ederken ellerini açmış, gözlerinden seller gibi yaşlar akıtarak dua eden birini gördü. Adama dikkatle baktı. Bu adam kuşlara yem atan, Allah'a inanmayan komşusuydu. Tavaftan sonra yanına yaklaştı. Eskiden inançsız olan adam da onu tanımıştı, komşusuna gülümsedi. Gördüğün gibi inançsız olduğum halde Allah yaptığım iyilikleri gördü, bildi. Allah'ın yaratıklarına yaptığım iyilik onu tanımama, bilmeme, iman etmeme sebep oldu. Şimdi ise Allah'a duam burada ona kavuşmaktır dedi. Adamcağız komşusunun gözü önünde kelime-i şehadet getirdi ve ruhunu teslim etti. O esnada adam bir ses duydu. Ey kulum, sen evimi arzu ederek geldin, ona kavuştun. O kulum ise beni arzu ederek geldi ve bana kavuştu. İnançsız adamın iyi bir niyetle yaptığı iyilikler karşılığını bulmuş, onun iman etmesine hem de hacda Allah'a kavuşmasına sebep olmuştu.